Evet arkadaşlar, şimdi size tofaş kullanma tekniklerini gösteriyorum. Bak abi, birincisi şu. Koltuğu şöyle bir geriye kadar yatırdın, tamam mı? Ondan sonra gözlüğünü alıyorsun abicim. Gözlüğümüzü takıyoruz ufaktan. Evet, hazırız. Şimdi ne yapıyoruz? Müziğimiz olmazsa olmaz. Şuradan da müziğimi şöyle değiştireyim şunu. Şunu da değiştireyim. Bu okey ya, bu kafi.
Vay vay vay, güzel parça.
Berkay, iyi dinle.
Yak yak yak.
Bak şimdi kardeşim. Geliyorsun göbeğe. Dörtleri yakıyorsun, tamam mı? Ondan sonra tek el. Bir el freni. Lan lan polis
Abi polis.
Abi polis. Memur lan, memur lan, kaç lan.
Lan gel lan buraya, bak hala yanmıyor. Gel lan buraya, 2 saatten beri
Lan çıkmaz sokak lan.
La kardeş çıkmaza girdik la.
Oğlum ne yapacağız lan şimdi?
Sevdalar yaşadım.
Sarışındı esmerdi.
Hadi sevdalar yaşadım.
2, 1, let's go. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün LFS'de sanayide yanlıyoruz. Arkadaşlar neden LFS dedim? Çünkü her arabanın plakası aynı. Gördüğüm anda duygulandım. Bildiğiniz sanki LFS'yi grafik modlu bir şekilde oynuyormuşuz gibi. Yanımda çok değerli ekip arkadaşlar var. Beyler hepiniz hoş geldiniz. Bugün sanayi yanıp yıkılacak.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Vallahi ben hiç hoş bulmadım.
Hayırdır kardeşim, bir sıkıntı mı var? Ne?
Kardeşim beni aradın videodan önce.
Evet.
Ya dedin Ankara işi, bir geldik Trabzon işi. Yani bilmiyorum.
Bilmiyorum da bak abi, şuradaki detayı görüyor musun arkadaşlar? Şu kırmızı kaputu açık olan benim makine. Yani daha ne adamlar yapmış. Bu arada bu modu arkadaşlar video açıklamasından indirebilirsiniz. Elinize emeğinize sağlık. Bilek diye söyleniyor herhalde. Bilek arkadaşımız yapmış bunu. Eline emeğine sağlık kral. Harita modu da Dizel Stüdyo'ya ait. Modlara video açıklamasından indirebilirsiniz. Yeni bir Türk modu. Tüm Türk modlarıyla oynamaya çalışıyorum elimden geldiğince. Gayet kaliteli bir mod olmuş. Bak şuradaki şu CMS 40'ın şu parlaması beni bitirdi Eren. Lastik detayları falan filan. Eren'in arabasından göstereceğim. Kanka bir karlığı sökelim. Arabanın özelliklerini gösterelim arkadaşlar ufak.
Hemen kardeşim bir saniye. Kaçtan sökülüyordu hatırlamıyorum. Şans eseri. Aha söktüm.
Vallahi söktü. Şimdi bir sisleri yakalım.
Dur Amerikanları gösterdik.
Ha, Amerikanları gösterdik. Gördüğünüz gibi bunlar yanıp sönüyor. Bunda grafik modundan, benim grafik modundan kaynaklanıyor ama çok yanıyor. Bir arka tarafa geldik şöyle. Şurada yazımız yazıyor. Ne diyor burada Eren? Yıkılan hayaller geri kurulur mu diyor gördüğünüz gibi.
Bana mı geldin?
Ve bir kardeşim rica etsem dörtler yanıyor. Bir şöyle bir bize bir şovunu yapar mısın? Arka tarafta.
Hemen kardeşim sen şu bacağımı bindireyim. Bismillah.
Aç şu kaputu aç. Allah'ını seveyim. Vay vay vay. Burası gördüğünüz gibi full dolu arkadaşlar şöyle. Adam doldurmuş arabayı. 10 numara 5 yıldız. Eline sağlık kral diyoruz ve arabanın içine de şöyle bir geçeyim. İçi de bu şekilde gayet kaliteli. 10 numara 5 yıldız tofaş modu. Şimdi bugün ne yapıyoruz? Bugün sanayide yanlıyoruz. Birazcık roleplay tadında böyle yani GTA ile kıvamlayıp böyle 10 numara video sizler olacak. Bol bol yanlayacağız. Tofaş'ta bayağıdır yanlamadığımı fark ettim Assetto Corsa'da. Bugün hem tofaş kullanma teknikleri olsun hem başka şeyler olsun, her türlü şey sanayi yandı yıkıldı. Full olduğumuz yerde sıfır çizeceğiz falan. Bir de şöyle yeni direksiyonun hakkını vere vere bir yanlayayım dedim. Beyler ben şimdi şuraya şöyle ufaktan gidiyorum abi. Şu çıkışınızı bir çekeyim şuradan bak. Tam şöyle arabanın sağ içinden bir görüntü alacağım abi. İçine geçiyorum. Eren çıkışını çekiyorum kardeşim, sendeyim.
Kardeş biz şu vitesi atayım, biraz zor geçiyor da.
Aha. Geliyor geliyor geliyor. Ava. Vereceğim mi açıyı?
Vay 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 vay. <laughs> Lan oğlum dur dur çarpacaksın ha. Berkay ver açıyı kardeşim, hadi sendeyiz, gözünü seveyim.
Önce bir sözüm var, bekle.
Söyle bakayım, hadi sendeyiz.
Herkes kaybettiğini yazsın. Sen benden başla.
Vay adam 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 be. Baba baba çıkışı kes. Yine geliyor bir rahatsız. <laughs> Dönmedi ama olsun, araba birazcık sıkıntılı demek ki. Yine burada ufaktan.
Geçin beni geçin, ben arkadan geleceğim.
Vay vay vay, Samet'e bak, hakkını verenler de bugün işte. Adam hakkını verdi bak. Açını hakkı nedir böyle verilir abi. Ben de şurada şöyle şimdi. Şuradan şöyle mouse'a çekeyim. Şöyle bir ufak mouse sıkıntı oldu bana ama. Beyler şimdi tek sıra halinde abi rica ediyorum sizden. Şöyle tek sıra halinde sanayiye doğru şuradan soldan ineceğiz. Önüme geçin abi. Hadi be oğlum, hadi be oğlum. Amma yolu tıkadınız ya. Allah Allah, şuradan şöyle.
Kalkmıyor kalkmıyor.
Şöyle bir ikiye alalım.
Kardeşim 10 TL'lik LP'yi aldık zaten.
Baba.
Zorlatıyorsunuz bana burada arabayı ya.
Oğlum Berkay on direkt çıkışta bir petrolden çıktığından da bitiyor. Niye 10 liralık alıyorsun kardeşim sen?
Kanka ne bileyim dedim ki herhalde.
Anlamıyorum.
Geçin lan sizi izleyeceğim ben.
Ya Eren, Allah'ını seviyorsan kardeşim. Sürmeyi bilmiyorsan
Ya kardeşim bende yağmur yağıyor, yağmur yağıyor.
gaz basmayın, adam dönüyor. Arkadaşlar şimdi Samet kardeşim dönüyor, onu bir izliyoruz. Samet ver hakkını. Bak bak bak.
Dayı hakkını veriyorum bak bugün.
Adam adam adamın var ya dibi dibi.
Oğlum bitirdin LPG'yi bitirdin ya.
Vallahi.
Buna var ya, buna bir bomba like gelir be.
Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın. Kardeşimiz zaten hatırlatmayı yaptı. Bak bak bak. Neyse Samet sen geç kanka, bırak aynı şekilde aynı yerden şöyle sanayiye doğru gitti. Eren, Berkay sıra sizde kanka. Bakalım. Eren hadi yapıştır. Aynı anda.
O az bir dönsün, ondan sonra yapıştırıyorum direkt.
Tamam.
Ver kardeşim açıyı, ver kardeşim. Hele hele adamlar dönüyor yapıyor.
Vay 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 vay. Eren hele şükür yanlayabiliyorsun lan Assetto'da. Vallahi <laughs> duygulandım anasını satayım.
<laughs>
Arkadaşlar bu arada bizim tam LFS tayfa toplandı mesela. Eren'le ben mesela full LFS oynuyorduk. Bundan bir 5-6 yıl önce tanıştığımız zaman. Efe vardı daha demin, o Discord'dan çıktı, işi çıktığı için. O da mesela yine tanışmıştık. O da şimdi Assetto ortamına bizim yeniden katıldı, bilgisayar toplamıştı. Ben bir çıktım. Eren sen de çık bu arada, Eren Özbek. Şimdi yani burada 10 numara ortamımız var. Katılmak isteyen arkadaşlar da bana ulaşabilir Discord'dan. Güzel güzel takılıyoruz böyle. Haberiniz olsun yani. Keyifli keyifli vakitler geçiyoruz. Böyle veriyorum açıyı.
Ahmet çok güzel açı verdin lan.
Oğlum bizim işimiz bu ya. Yanlış olmasın. Bir tık dörtleri kapatacağım ama çok böyle. Arabanın bazı kodları çok şey girilmiş. Belki adamın yapan kişinin grafik modlarına göredir, bilmiyorum. Ama bende çok vallahi patlıyor. Onun dışında araba 10 numara 5 yıldız. Şöyle bir de içe alacağım şimdi.
Ha nazar değdi.
Yo yo, ben orada bilerek yaptım onu.
Oğlum çok zorlamayın bak zaten araba Tofaş sanayiden çıkmıyoruz.
Ya tamam Berkay, bir şey demiyorum ya. Birazdan zorlayacağım ama.
Berkay senin arabada bir problem vardı.
Zorladığım zaman hissedersin.
Vallahi kardeş ben arabayı normalde de bildiğim için hani ona göre davranıyorum. Ona göre psikolojik şiddet uyguluyorum.
Ya benimki bir hararet yapıyordu da ben çözdüm onu ya.
Eren sen de bir tur daha at gel yanıma. Şurada şimdi tayfa toplandı arkadaşlar.
Efendim Pelinsu.
Ya.
Ya kızım kapat bir ya.
Ya kardeşim sanayiye yanlamaya geldik.
Kapat lan.
Bundan daha güzel bir aktivite olur mu ya? Allah Allah.
Kardeş sudan mı ayrılmış ne anlamadım.
Ya arıyor diye şeyi kapatıyorsun ya. Yolu kesiyorsun. Yanlayamıyoruz senin yüzünden kardeşim.
Kardeş onu en son bir arabayla bezeyim de aklı başına bir gelsin.
Eren köpüklü yıkadığın kız bu muydu lan?
Aman dikkat et.
Köpüğün etrafında falan.
Yok kardeş Pelinsu değil ya.
Ha.
Onu kıskandı da geri döndü ya.
Ha. Şuradan şöyle verelim açıyı. Baba özlemişiz yalnız be. Bildiğiniz LFS değil mi beyler?
Şey değil mi? Görüntü.
Yani görüntü harbiden tank baba da.
Ne ya?
Bak şöyle bir el freni. Ömer Faruk kardeşimizi şöyle bir geçelim ufaktan. Allah.
Vallahi kardeş böyle kaliteli modlar olunca hani LFS'yi indirmeye gerek kalmıyor gibi bana açıkçası.
Arkadaşlar şimdi LFS aklıma geldi de yani o oyuna girene kadar jantını ayarla, onu ayarla, bunu ayarla, oyuna girmemiz yarım saat. Ki yani burada Assetto çekerken bile anca ayarlıyoruz birbirimizi. O oyun çok sorunlu olduğu için gelmiyor. Ama onun yerine LFS map'i var. Ki zaten LFS map'ini yani o kadar artık ezberledim ki. Neyse konu bir yere bağlanmadan olsun.
Dayı yolu kes, yolu kes, kes kes yolu kes kes kes
<laughs>
Kesiyoruz yolu hadi Ahmet
Tamam
kes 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 kes.
dön.
şurada bir dönelim. Berkay gel, Polka gel. Gel bakayım.
Tamam hadi polkaya atalım dur.
Kes ver kardeş ver yanı ver yanı.
Arabayı yakacağım Berkay, arabayı yakacağım.
Oğlum bak.
Kardeş duman oldu her yer duman oldu.
Önden bak önden duman çıkıyor. Hararet mi yaptın? Ne yaptın sen? Bak motoru bozacağım bak.
Lan ne dumanı?
Oğlum motoru patlatacaksın Ahmet bak ne.
Lan! Arkadaşlar patlamadı, rahat olun. Sıkıntı yok. Devam kanka. Bak kırmızının oradan aklını aldım.
Haydi gelin.
Devam.
Lan sabaha kadar dönerim artık bir çekme.
Hadi sanayide devam. Bence bir tur daha göbeğe gidelim. Samet seni takip ediyorum. Ben sana nasıl tofaş kullanır onu göstereceğim.
Tamam canım.
Tamam mı? Gel şimdi. Siz geçin kanka. Sol şeritte durun abi. İleride solda durun. Geçin abi. Ben size tofaş nasıl kullanılır göstereceğim. Yanlama Sametçim. Evet arkadaşlar şimdi size tofaş kullanma tekniklerini gösteriyorum. Bak abi birincisi şu. Koltuğu şöyle bir geriye kadar yatırdın. Tamam mı? Ondan sonra gözlüğünü alıyorsun abicim. Gözlüğümüzü takıyoruz ufaktan. Evet hazırız. Şimdi ne yapıyoruz? Müziğimiz olmazsa olmaz. Şuradan da müziğimi şöyle değiştireyim şunu. Şunu değiştireyim. Bu okey ya. Bu kafi. Bak.
Vay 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 güzel parça.
Berkay iyi dinle.
Yak yak yak.
Bak şimdi kardeşim. Geliyorsun göbeğe. Dörtleri yakıyorsun, tamam mı? Ondan sonra tek el. Bir el freni.
Olay bu. Yemin ediyorum olay bu.
Lan bagaj kapağı uçacak oğlum, dikkat et.
Oğlum sıkıntı yok, o iş bende.
Aman diyeyim, aman diyeyim bak.
Bak şimdi bak bak bak.
Vay vay.
Vay.
Bir de park et.
Hadi
Öf
Oo.
bakayım sıra sizde.
be.
Araba istop tam olsun.
Hadi gençler. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar bir ufak şovum yapayım dedim. Hadi bakayım. Şimdi sanayiye doğru devam edelim.
Hadi yarım tur.
Yarım tur şeye doğru, sola doğru kanka, tamam. O iş sizde.
Sola.
Yani şeye doğru, sanayiye doğru değil de hani diğer bir yol var ya, anladın sen. Neyse sanayiye mi geldiniz?
Allah cezanı vermesin.
Tamam tamam tamam, devam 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 devam. Ben de dönüp geliyorum. İleriden dönüp geliyorum, yanlış olmasın. Şurada şöyle bir el freni. Şuradan şöyle dönelim. Arkadaşlar LFS hakkında bir şey söyledim mi? Unuttum onu ben. Yani bu oyuna vallahi Türklerin LFS haritası yapması beni ayrı bir gururlandırdı. Oyun yabancıların oyunu, açıkça söyleyeyim. Yabancılar kendi haritasını bu o güzel oyuna yapmayıp Türkler daha çok sevdiği için yapması beni ayrı bir şey yaptı yani. Dizel Studio'ya tekrardan teşekkür ederim aklıma gelmişken. Onu da söyleyeyim. Dörtleri
Oyun Türkler tarafından çok fazla oynanıyor ya.
oynanıyor ya bizim oyun aynen. Bizim oyun diyorum bak, Assetto'yu sahiplendim
Ya
Allah söyletti.
artık.
bir de şey yok yani kardeş ya. Hani genelde hep araç modlarla oynuyor bizimkiler. Ben hani pek öyle görmedim onu kendi arabalarıyla oynayan.
Ya kanka kimse modsuz oynamıyor bu oyunu. Ancak PlayStation tarafında oynanıyor.
Yani aynen öyle.
O da mod olmadığı için orada.
Yani ya da atıyorum mesela piste miste gazlayanlar oluyor.
Her geçen gün işte gelişiyor ya. Şu an mesela yeni bir Türk grubu galiba, bu arkadaşlar katılmış. Vallahi ilk yaptıkları moda göre bence çok kaliteli. Benim hoşuma gitti yani.
Samet kardeş tampon yapmış.
Oynam. Sabaha kadar oynarız yani.
Aga Ahmet'i bekliyordum ya.
Verin baba yarış burada be.
La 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 ben çamura girdim kardeş. Yağmur mağmur da yağıyor.
Aman diyeyim aman.
Benim lastikler gitti iyice ya.
Oğlum durun beni bekleyin ya. Berkay. Az bir polka yaptık ama bir sıralanak artık ya.
Bekliyoruz, hadi gel.
Gözünüzü sevdiklerim. Şu dönen kim? Ege sen misin?
Kardeş Pelinsu beddua etti herhalde ya.
Şurada bir duralım kardeşim. Arabalar dinlensin. Sen de biz biraz şöyle sıraya bir girelim.
Pelinsu'nun anası büyücüydü kardeş. Doğru şimdi hatırladım ya. Beddua ettiler herhalde.
Ya Eren.
Büyü mü bir şey arabam gitti kardeş ya.
Abi adam var ya GTA'dan falan her yerden roleplay devam ediyor ya. Ver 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 ver.
Abi bomba like lütfen.
Hakkını veremeyen adımızı versin. Berkay yanlış olmasın.
Aynen öyle.
Junior'ların fiyatlarından haberleri yok herhalde.
Çık kardeşim.
Kardeş ben yanlayıp duruyor şey ara gaz verip duruyorum ya yanlayıp demişim.
Hemen bir polkada.
Ya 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 bırakma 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 bırakma. <laughs> Oğlum ölüm ekibi gibi yemin ediyorum.
Kapatın beyler.
Arkadaşlar bunun olayı zaten bu arabayı alacaksın, sabaha kadar döneceksin. Vallahi billahi sabaha kadar döneceksin.
Aç yolu, aç yolu.
Ben de şuradan şöyle bir sağ bir de sol. Şuradan şöyle hakkını vere çıkalım. Yemin ediyorum terledim. Önüme şimdi Samet. Tamam mı? Berkay bir de sen geç. Üçlü ölüm ekibi yapalım. Eren de çok iyi dönemiyor gibi. Ömer Faruk'u da gördüm zaten. Bir şey yapamıyor.
<laughs> Arada onu da gömdü.
<laughs> Gir kanka sola doğru. Çek el frenini Berkay.
Verdim açıyı şöyle.
Bir Arap drift.
Bir sağ, bir sol.
Berkay yanlış olmasın 3. vitesteyim ha. Bak bak aklını alırım, yemin ediyorum aklını alırım.
Attım şimdi ben de 3'e. Ben de attım şimdi 3'e.
Ben bir 360 verdim, sana da verdirttirdim, yanlış olmasın.
Allah Allah yarabbim.
Eyvallah eyvallah, sağ olasın.
Görmedim
Gelin
Berkay sen
seni.
dayı.
sanki bir 5'e attın ama orada.
<chuckles>
Heyecandan.
Anam spin at.
Sağa doğru gidiyormuşuz. Oha adam yanlayarak makasa girdi lan orada. Berkay sen miydin o?
Garip.
Yok.
Ege.
En öndeki kim?
Ege.
Ege herhalde. Aynen Ege.
Ege. Oğlum.
Gir dayı soldan.
Gir sola. Şimdi buradan ileriden tekrar sağa girin. Tekrardan aynı yerde dönüp duralım. Ver sağa doğru. Ver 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 açıyı. Buradan bir sağa. Aynen buradan sağa gir şimdi.
Girim hocam. Seni mi kıracağım lan?
Ondan sonra sola. Ondan sonra sola. Ver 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 ver. 10 numarasın. Sola doğru ver açıyı. Ulan ne el freni çektim be. Bak bak şöyle açıyı vereceğim. Bir tık fazla kaçtı.
3 de yemedi.
Aa, döndüm ben de vallahi.
Sen de sıkıştı, sıkışacağız biz sıkışacağız.
Serdar.
<laughs> Serdar.
<laughs>
Harbi öyle oldu ha.
Gelin hocam.
La kardeş frenler şişmiş
Verdim sola.
Oğlum frenler harbi tutmuyor lan.
la.
Sola doğru ver.
E ya oğlum araba gerçekçi yani, bu arabada ABS yok.
La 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 ne yapıyorsun oğlum manyak?
Kardeş bir hakkı rahmetine kavuştu herhalde aynen.
Evet birisi ölüme.
Yine bir yıldız kaydı.
Bak ben var ya o kadar çok hardcore yanlıyorum ki anlatamam. <laughs> Beyazın birazcık aklını aldım.
Oğlum Samet 360 atıyorsun, ne yapıyorsun?
Oğlum onda da 360 atmazsın be.
Ya.
Geç kardeşim geç.
Böyle yanlarak geçeyim de yanlış olmasın.
Sağdan hocam.
Girin sağa doğru.
Var ya debriyaj tokatlıyor tokatlıyor böyle oldum.
Oğlum pardon.
Bir daha sağ.
Ya birisi orada belediyeyle konuşsun ya. Konuşsun anlasın belediyeyle. Ben anlamam.
O direği kim koydu oraya ya?
Bir daha sola girsene.
Ege'nin belediyede sevgilisi varmış. Onunla
Girim canım.
Bir daha
Gir bir
konuşmaya gitti.
sola.
daha sola, gir bir daha sola.
Çek el frenini. Hadi bakayım.
Çek baba, ver açıyı, ver ver ver.
Tofaş. Tofaş yıkım ekibi sanayide. Veriyorum açıyı. Şuradan şuraya sola doğru bir el freni. Hadi Berkay.
Bir tane el freni daha.
Hadi Berkay. Ulan be. Ne oynuyoruz bu oyuna? Lan gireceksin. Bariyere gireceksin. Sağdan gittim buradan hadi.
Oğlum zor tutuyorum zaten.
<laughs> Yollarımız ayrıldı. Buraya bir pahalı arka şarkısı.
Allah'a emanet.
<laughs> Neyse ileriden dönüp geliyorum. Yanlış olmasın.
Dayı ben izninizle bir dönmek istiyorum.
Dönün kanka, ben de geliyorum oraya doğru.
Samet dön polko yapalım hadi.
<laughs> Biri benim gelişimi gördü, korkarak kaçtı oradan.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Ben o ben.
Neredesiniz? Tam yolun şeyinde misiniz? Oradan mı dönüyorsunuz? Dur geleyim izleyeyim sizi.
Aynen.
Ortadayız kanka.
Tamam siz dönün, ben de etrafında döneceğim. Vay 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 vay. Ben de katılıyorum lan bu görüntü karşısında.
Gel lan.
Geliyor.
Katıl gel gel gel.
Vay yavrum vay, ne biçim dönüyorlar ha.
Berkay'ı göremiyorum ama o da dönüyor galiba tam yanımda. Bakayım.
Kim?
Az gaz kes Berkay.
Kesiyorum.
Ya kral yok böyle bir şey ya.
Aslanlarım benim ne biçim dönüyorlar lan.
Yine göremiyorum Berkay. Neredesin lan, tam dibimde misin? Heh gördüm. Ver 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 Berkay, tamam ver.
Verdim.
Şu geri vitesten çek kanka beyaz.
Ben var ya tamponlara sıfır yanlıyorum.
Aynen tozunu bir alıyorum ya.
Vallahi tozunu aldın ya. Aha ben yanladım.
Bundan sonra yıkamaya gitmenize bir gerek yok beyler. Biz tozunu aldık zaten.
Aynen öyle, haberiniz olsun. Şöyle. Kim dönecekti? Ömer Faruk gel dönelim birlikte. İki kırmızı bir dönelim gel ver.
Gel Berkay'cığım yanıma.
Böyle ben de salayım sizi bir izleyeyim ya.
Ben tam şöyle fırsattan istifade 3 pedallı aradan bir kaçacağım.
Eren bir geri çık, geri çıksana. Geri çık, ben hareket yapacağım. Geri gel. Ha tamam neyse tamam sıkıntı yok. Tamam şimdi benim yapacağım şeye bakın. Dön kanka Ömer Faruk. Ömer Faruk sen ayrıl deyince ayrıl kanka.
Ver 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 ver.
Kal öyle, kal öyle sen Eren. Ömer Faruk ayrıl tamam. Sokaktan bir yerden ayrıl. Hazır mısınız beyler?
Hazırız kardeşim.
Yalnız var ya şu yere baka itfaiye çağır Berkay, itfaiye. Son bir tur daha atalım.
Çağırıyorum, arıyorum hemen.
Selamun aleyküm.
Hayda.
Hayda.
Vay.
Ya yanlış olmasın.
<laughs> Ne yapalım?
Şimdi tekrardan bir iki tur daha sanayide dönelim. Ondan sonra finito yaparız ya. Arkadaşlar burada kalabalık olduğumuz için çok kaza alıyor. Normalde 2-3 kişi çekildik ama bugün benim ekibi toparlayayım. Bir tofaş buluşması olsun en sağlamından. Şöyle sağa doğru ben dalıyorum. Sıralama haline gelin abi.
Dal güzel kardeşim.
Ben önden gidiyorum. Ona göre. Şuradan da bir sol yapalım. Berkay senin arabanın sağ farında bir sorun var gibiydi ama bilmiyorum. Yanlış mı gördün o dönerken?
Nasıl lan?
Anlayamadım. Bir baksana ona.
Oğlum yanıp yanıp sönüyor lan. Dur ben bir inip bakayım şuna ya.
Lan bir baksana şuna ya, gözünü seveyim.
Dur ben bir bakayım ya kanka.
Samet sen de gel önüme.
Elim canım.
Oğlum hatırlattın iyi oldu lan. O bir temassızlık yapıyordu da ben bir bakayım.
Soldan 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 Sametciğim. Bir dönerken fark ettim onu kardeşim.
Ahmet.
Fazla gitti.
Ha?
Oğlum bu far bir gitti herhalde. Ben bunu sanayiye bir gidip göstereyim kanka.
Git göster kanka, ben zaten birazdan eve doğru
Bir Ahmet Usta'ya uğrasan.
Tamam kanka.
geçeceğim. Tamam.
Hadi görüşürüz, Allah'a emanet.
Hadi görüşürüz.
Yine görüşürüz. Hadi bay bay.
Samet ver açıyı sağa doğru yine. Ver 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 ver.
Hadi lan yet lan. Bir el freni.
Ben vallahi of sıfırdım vallahi var ya, az daha arka tampon gidiyordu benim.
Bir üç. Hocam sağdan.
Kardeş araba maraba durmuyor artık. Vallahi ne lastik kaldı ne fren kaldı.
Tekrardan sağdan.
Vallahi bile Eren son kez lastikleri bitirip ondan sonra daha şey yapacağım. O zaman şu ara mahalleye gidelim de bir son bir etkinlik yapak, Instagram'a video atarız ya. Hadi gidelim o ara mahalleye.
Haydi. Reels çekelim Instagram'a.
Aynen öyle, hadi bir reels çekmeye kayalım. Mehmet hadi ortamı kurduk oğlum hadi ya. Allah'ını seversen bir dönek de gel.
Kardeş dönün la dönün, çekiyorum hadi hadi.
Tamam la yok ya.
Dur ben şuradan bir müziği de açıyorum. Aha başlattım müziği vallahi.
Aha çekiyorum hadi dön.
Çek Eren.
Tamam la kardeş.
Oğlum müzik de 10 numara ha. Akıyor vallahi. Samet az bir şey beklesene kanka, kadrajıma gir ha. Göreyim seni de. Bekle bekle, biraz daha bekle.
Eren iyi çek ha.
Çekiyorum çekiyorum yanla.
Oğlum lastikler bitti lan.
Bitmedi bitmedi, sen rahat ol.
Ya kardeşim bir tane tek lastikler olsun, bizim hayallerimiz bitmiş.
Aynen öyle. İkisi de patlayacak bu lastikler. Lan lan polis bu.
Ahmet polis.
Gel lan buraya.
Ahmet
Ne
Lan lan lan
polis.
yapıyorsun?
kardeş
Lan lan.
Gel lan buraya.
memur la memur la kaç la.
Çek sağa çek.
Aa paket olduk oğlum ya.
Bas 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 bas, plakaları bırak.
Gel lan buraya gel. Lan gel lan buraya bak hala yanlıyor. Gel lan buraya, 2 saatten beri kameralardan izliyorum yanlıyorsun.
Lan çıkmaz sokak lan.
La kardeş çıkmaza girdik la.
Oğlum ne yapacağız lan şimdi?
Lan çıkmaz nasıl çık?
Çek. 2 saatten beri kameralardan izliyorum. Neyi yanlıyorsunuz kardeşim burada?
Abi sanayi değil mi?
Zevk.
Sanayi değil mi? Abi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Biz videonun sonuna geldik. Ben senin etrafına dönmeden bırakmam. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür
Hayda.
Aç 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 aç.
ederim. Dur bakayım, dur etrafına döneyim polisin. Ya bizimkiler yine beni salmıyor. Aa bak. Arkadaşlar bunun gibi gassallar var böyle. Gelip bana vuruyorlar.
<laughs>
Videoyu o yüzden zor zor çekiyoruz. Şu anda bu video çekili 40 dakika falan olmuş kaydı açalı. Ya kardeşim sürmeyi bilmiyorsanız sürmeyin ya. Abi hakkını vere vere şöyle bir dönelim şu polisin etrafına bir tur. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize cici bakın.
Ne veremiyorum.
Çıkan iki adet videodan birini izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Beyler elinize emeğinize sağlık. Çok zevkliydi yine.
Eyvallah canım.
Eyvallah kardeş.
Arabanın hakkını verdik yani.
Eyvallah.
Sıkıntı yok. Şuradan şöyle şimdi dönelim. Bu arada polis modu için de Ataberker'e teşekkür ederim.
Hakkını ver.
Onu da video açıklamasından indirebilirsiniz. Aklıma gelmişken onu da söyleyeyim dedim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye diyorum ya.